Şu eli alalım da sen de güzel bir yayın yapmış ol hadi. Bir paylaşım yap şöyle güzel.
Ya aldığımız win güzeldi. Onu atarız ikimiz bir vurduğumuz falan.
E, bu, bunu da alırız canım. E, herhalde canım. O, o ayrı.
Al. <clears throat>
Bir, bir tane yapma işte, birkaç tane yap. Kanka işaretlemediğim için mesafeyi göremedim bir an. <laughs> Atladım artık, yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun. Adamlar yanımıza indi lan.
Ananı seveyim. Adamlar burada.
Adam nerede? Aşağıda mı?
He, öldürdüm ya. Yukarıda var. Ya bir de alma bir kere de gözümü kestirdiğim şey. Vicdansız. Bak onu da aldı ya. Oğlum sen nasıl bir aç bir insan evladısın.
Oğlum alıyor, otomatik alıyor ya.
Oğlum benden hızlı alıyorsun ama pezevenk.
Ne yapayım şimdi onun için? Bas oraya bas. Bunların canı çok az. Havada vurdum lan adamı.
Adam burada ha.
Beni pustuğunu zannediyor. Silah dışarıda. <laughs> Sağ kapının kenarına girmiş. Döndüğüm gibi vurdum.
Süper. Süper süper, devam. Devam ki. Devam ki. Durunca olmuyor bize. Bize durmak yaramıyor kanka. M dört var burada.
Alırım.
Hemen oradan karşıya.
Girmişler buralara, devam.
Hemen karşıya. Hemen karşıya. Buralar temiz abi. Buralarda dur. Ananı seveyim. Manyağa bak, evin içine şeye, odaya saklanmış, odaya.
<laughs> Gördün mü temizi? <laughs> Gördün mü temizi?
Manyak pezevenk. Ben seni onu sen zannettim biliyor musun? Arkamdan geliyorsun ya. Herif arkamdan <laughs> çıktı. Ağzına sıçayım.
Var mı sargı bezi?
Cam bunda da yok. Heh, aldım.
Sargı bezi vereyim mi?
Var var. İçeri gireyim de dur bir. Heh. Pezevenk ya. Ya şöyle pusanlara gıcık oluyorum abi ya. Oynayın Rambo gibi, ölecekseniz ölün ya.
Burası temizlemesiyle ölmesi bir oldu.
Vallahi bile ama temiz temiz gözüküyor herif arkamda. Bir döndüm böyle arkamda, ulan dedim Aydın bu herhalde. Baktım üstünde Tatar yazmıyor. <laughs> Ananı. Allah kahretmesin. Ölme Aydın.
Yukarıdalar.
Karşımızdaki evdeler mi?
Bir, bir arkasında olabilir. Gel.
Koş o zaman. Ha, üstümüzdeler.
Buradalar la. Geliyor.
Yok lan, öbür evdelermiş.
Yok, karşıdalar. Arkadan da adam geliyor. Üç kişi. Ben burada duruyorum. Buradan atlarlarsa vururum.
Ben de buradayım. Ben de buradayım. Bu taraftan gelirse de ben vururum kanka. Adamı görüyorum şu an.
Ha, aynen. Önündeydi.
Aynen.
Ha, koşuyor.
Aferin koçum, bas.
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 Ölme bak. Aşağıdayım daha. Ha. Bu kadar.
Yine altıyı sen mi aldın pezevenk?
Ben aldım bu sefer. Ağlama hadi.
Fişeği de alayım bari, dur. Heh. Adamlar fişek bulmuş. Hemen gidelim abi. Aydın.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Ama onu da vur yani. Bir sargı bezi.
Onu da vur derken.
Vur yani, onu da vur yani artık. Adam geliyor, adam geliyor. Çok koşturup yerimizi belli etme. Bir dur. Bir sakin ol. Bir nefes al. Adrenalinden duramıyor herif yerinde. <laughs> Hareketlere bak. <laughs> Bir dur. Yürü. Yürü yürü. Yürü karşıya.
Hadi hadi.
Karşıya hangara doğru gidelim.
<laughs> Orada adam olabilir.
Oradan.
Bak pusuyorlar orada hep.
Abi bir yere gideceğiz. Bakayım alana. Ana alan tam ters.
Fişekleri atalım buraya. Burası boş.
Tam tersteymiş alan.
Olsun, alan fişekleri atalım, alalım A V M'leri gideriz.
Tamam da burada atarsak çatıya düşer kanka.
Şuraları bir temiz mi bir bakalım.
Burada atarsak çatıya düşer. Tepeye atalım mı tepeye?
Atalım.
Gel tepeye gidelim atalım. Tam burası temiz, gel. Ulan ben temiz diyorum, ateş ediyorlar, dur. Bekle. Temiz gibi. Gel gel. Atıyorum buraya. Veya tam tepeye atayım, dur.
Yapıştır.
Tam tepeye atayım tam. Dur.
Ama zırhı yeleği alırım ha. Sende ne var zırh yelek?
İki yeter buna işte.
İyi, bende de iki.
Aha, aha şunları alalım.
Tamam. Sen
Şunlar gelecek.
drop'a bakarak ol.
Ben, ben şurayı keseyim senin.
Tamam, ben de şey tarafını kesiyorum o zaman. Bootcamp tarafını.
Tamam. Aha geliyor.
Adam mı geliyor?
Artık gelemiyor.
İyi, süper. Direkt öldü mü o?
Bir tane daha arkadaşı var bunun büyük ihtimal. Yok. O zaman şunu da tut.
Ha, geliyor. Senin ben tarih.
Nerede arkadaşı?
Yok, o değil ya. O botu. O botu.
Benim vurdum. Sis attı bak gelecek.
Tamam, oraya bakarak ol, ben yelekleri alayım, sonra sen dönersin buraya, ben oraya bakarım.
Arkadaşı. Aynen.
Kanka.
<laughs>
Yok. M dört yok. Gro şey M K var. Adam geldi. Adam burada.
Geliyor. Nerede?
Önümde şu an. Aşağı doğru kaçıyor lan, bu ne?
Solda. Hala solda.
Öbür öbürleri nerede? Hah. Aydın, Aydın arkamızda, Aydın arkamızda, Aydın.
Marked a location.
Arkamızda da canıma bak. Vurursa ölürüm.
Sen sen benim canıma bak. Şeyde, ha.
Beni kesiyor.
Aynen.
Hala beni kesiyor. Can bas. Vur şunu. Hesap pustum be. Şimdi gel.
Heh, sen onu hallet, ben can basacağım.
Tepesini alıyorum kanka.
Canım, can da yok amına koyayım. Geliyor, taşın arkasına gitti.
Ekliyorum onu.
Şurada.
Marked a location.
Tamam.
Vay arkadaş ya. Canım yok, hiçbir şeyim yok, kitim yok ya. Ya bu nasıl bir saçmalık ama ya.
Oradan hadi yavrum. Bana doğru gel, kit vereyim sana. Arkama gel.
Kanka şu an yattım, şey canım yavaş yavaş dolacak. Adamı sen görürsen vur.
Tamam ben kesiyorum adamı.
Ben ben de buradan kesiyorum, aşağı doğru kaçarsa vururum.
Çıkamaz da.
Ben şu an şeyim yani.
Aynen.
Beni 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 göremez.
Yana sağa sola kaçamaz.
Beni göremez. Hilesi yoksa beni göremez kanka.
Abi şu, bu kadar bu kadar boş bir çanta olabilir mi ya? Bu kadar boş. Sadece mermi var biliyor musun? Alan, ha bak orada hala taşın arkasında bak, zıplıyor zıplıyor.
Abi ne kork.
Salak salak.
Ha. Gel, ben alandan korkmam. Çıkacaksın oradan sen elbet. Çıktı.
Aferin, koş. Koş hemen alana. Koş hemen alana. Sen umarım şeyi almışsındır. Gel M K'yı gerçi kullanır mısın? Kullanmazsın herhalde.
Yok yok kullanmıyor.
Bir tane sargı bezi. Heh, sargı bezi bırakın bari.
Gidelim alana. O, kaç metre yazıyor?
Aynen.
altı yüz mü?
sekiz yüz yetmiş üç mü? Ha altı yüz pardon. Şu arabayı alırız ya şunu.
Marked a location.
Ha, arabayla gidelim.
Dur şunların lootuna bakayım. Belki kit mit vardır.
Yetişemeyiz yoksa.
Amına koyayım yok. Ha bunda ağrı kesici var. İyi. Güzel. Sen sür de ben basayım kanka.
Adam var.
Enemies ahead!
Şunu bitireyim geleyim.
İşaretlediğin yere. Anam yukarıda Aydın. Aydın yukarıda tepede. Tepede tepede tepede.
Marked a location.
Nerede?
Tepede.
Ah siktir. Göremedim. Aa yukarıda. Nerede o?
Ağacın arkasında.
Göz göremiyorum.
Marked a location.
Düştü. Bas.
Çok iyi.
Bas, arabayla basalım orayı.
O, arabayla basalım.
Gel. Bin bin bin. Ulan araba yavaş gidiyor gerçi ya.
Bas alana gidelim ya, bırak şunu.
Bence de.
altı yüz beş yüz metre alan geliyor.
Gideriz onları bekleriz tepede ya. Çıkıyorum tepeye. Ulan kapı açıldı bir an dedim amına koyayım.
Hı. Aynen çık.
Ulan. <laughs> Bekleyelim mi tepede?
Bekleyelim de gelsin.
Tamam, jipi şuraya koyuyorum şeyi. Kamyoneti. Bekleyelim onun, o inekleri.
Koşa koşa gelecekler şimdi buradan.
Aynen öyle.
Aa da geliyor. Bak.
Aha gördüm valla.
Enemies ahead!
Benim dürbünüm yoksa vuracağım.
Groza'yla kaç kere vurdum da.
Şu üç x takayım.
Seve seve geleceksiniz oğlum. <laughs> Gelin gelin. Demin, demin siz tepedeydiniz ipneler. Şimdi sıra bizde. Hadi bakalım.
Şurayı bir alayım. Şu taşı bir alayım.
Al al.
Buradan gelecek bunlar şimdi. Hadi gel. Ha geliyor. Taşa mı siper aldı? Yo yolda.
Geliyor bak sana doğru geliyor. Ha vur.
Birinde speed hilesi var lan, ne biçim gidiyor.
He lan. Ne biçim yardırdı o? Aferin. Hadi gel.
Biri gitti.
Gel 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 arabaya gel.
Dur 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 dur.
Gel.
Diğer, diğerini de görüyorum.
Tamam gel kanka. Gel kanka. Süpersin. Ulan arabayı vuruyordum. Bin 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 bin. Alana bak yine üç yüz. Yine yardıra yardıra gidiyoruz yine. Allahümme salli ala. Allah be. <laughs> Bir an film şeridi. Köprüden geçeyim mi? Geçiyoruz tabii. Seve seve sor. Yalnız adam vardır burada. Kit mit var mı adamda? Duyuyor musun beni? Ha duyamıyorsun. Ağzına sıçayım. Kapatmışım yine heyecandan.
Duymuyor musun oğlum beni sen?
Şu an duyuyorum. Var mı kit mit? Ha var.
Var var.
Şşş.
A V M'yi aldığım A V M.
Aferin. İyi heyecan, heyecanlanıp durmadığım iyi oldu ya.
Bunda ne varmış?
Arabayla dursaydım sıkıntı.
Bunda da M yirmi dört var.
Alayım onu.
dört X.
Karşı tepede olabilirler ha. Şurada.
İnşallah uzaktadırlar da.
Marked a location.
Bir mermi sesi lazım. Bir mermi sesine biterler.
Yem olan mı yine?
Allah şu ortaya yatacağım.
Abi bir yerde sabit durursan görürse herif sakat.
Riske giremem şu an.
Render etmeyip de görürse.
Kanka kamuflajım var benim.
İnşallah hadi bakalım. Kamuflaj yeterli olsun.
Bu adam mı la? Aha adam.
Hangi nerede?
Enemies ahead!
Öyle. Oha, aynı anda vurduk herifi. Tamam. Orada olmaları iyi.
Yerini gördük.
Tek mi o, iki kişi mi gerçi onu da bilmiyoruz.
İki.
Alan da bizde ha, süper.
Kaçtığına göre iki.
E tek kişi. Ha doğru lan, direkt ölürdü lan tek kişi olsa.
Tek, tek tabanca nerede?
Salak. Benim soruya bak amına koyayım. Ne salak salak bir soru sordum.
Tek tabanca nerede acaba? Tek tabanca olan tehlikeli.
Sen o ikiliyi kolla gelir.
Daha da bakmaz oradan.
Ha gelirlerse şey yap, haber ver, ben tek tekliği bulmaya çalışayım.
Aynen. Alan orayın içine aldı. Aa öldü la vurduğum benim.
E aynen.
Diğer arkadaş orada değil. Dikkat et. Etrafa iyice bir bak. Diğer arkadaş orada değil çünkü.
Ulan.
Ah yine bizde alan. Tek tek iki kişi var.
Aynen kanka.
Buraya yatıyorum yine.
En tepede duralım biz ya.
Aynen aynen. Elbet gelecekler. Bu elin win olması lazım.
Aynen. Dur bakalım. Ses etme şimdi.
Kaç kilin var?
beş.
on altı da bende var. <laughs>
Oh maşallah.
Ses.
Ananı seveyim. Aydın gelmiş. Duyama, duyamadım bile ayak sesini.
Asiktir.
Şu tarafta.
Marked a location.
Ama nerede? Sürüne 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 geldi herhalde o ipne.
Göremiyorum.
Üç tane de bombam var ya.
Ya göremiyorum.
Resmen boşa gidecek bomba. Geldi bana bak, geliyor. Geldi sen bu arkamda. Ha, dön. Arkanda lan. Ha. Gel hemen bana abi. Umarım öbürü basmaz.
Kodum grozası ya.
Hemen kolla kendini. Aynı yerde durma. Aynı yerde durma.
Tam da A V M groza varmış.
Sürüne sürüne gelmiş it oğlu it ya.
Alana gideceğiz. on saniye.
Aynen. Şu ilacı basayım da gidelim.
Da basıyor. Dikkat et abi.
Bir sağlı sollu gitmemiz lazım.
Altımızda bir yerde bu.
Şu taşların oraya bir bomba sallayayım.
Salla salla.
Görebiliyor musun?
Hayır.
Dikkat et abi.
Ha gördüm.
Nerede?
Karşımızdaymış.
Ha işte bu kadar.
Ağacın arkasında çimlere yatmış. İyi de koşarken niye ateş etmedi bu salak bize? <laughs> Herhalde birimizi vurursa öbürü de biz şey, onu vurur diye herhalde korktu.
Hı. Yalnız bir şey soracağım.
Heh.
M V P'yim. Değilim. on yedi kilim var. bin sekiz yüz hasarım var. Bir kere seni kurtarmışım.
Çünkü
M V P sen çıkıyorsun.
çünkü bin, bin yüz elli bir hasar var altı leşle. Düşün. Benim leşleri vurup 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 şey yapmışsın.
Benim bin sekiz yüz hasarım.
Zıbıd. <laughs>
Ya bir bin sekiz yüz hasarım var.
Ne bileyim lan niye benim. Ben daha usta oynamışım da ondan. Hadi yürü.